Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün e, bir öğrencimle beraberim. E, Görkem, bize kendini tanıtır mısın?
Ben Görkem, sekizinci sınıf öğrencisiyim. Samsun Canik Uludağ Ortaokulu'nda okuyorum.
Çok güzel Görkem. Görkem'le beraber olmamızın nedeni bugün Görkem'in bir icat defteri tutması. Bu gerçekten çok e, hoşuma giden bir şey oldu. Çünkü gerçekten benim de istediğim, yani aklıma gelen fikirleri hep kaydetmek istediğim bir icat defteri e, tutma fikrim vardı ama bir türlü gerçekleştiremedim. Görkem bunu gerçekleştirdi. E, ve gerçekten düşünce ve fikirlerini kaydediyor. Derler ya, söz uçar yazı kalır. Gerçekten Görkem söz uçuyor yazı kalıyor, değil mi? Neden böyle bir icat defteri tutmak e, aklına geldi? Nasıl başladın bu işe?
Nedeni şuydu, ben böyle küçüklükten beri böyle e, bir şeylerin yazılı olduğu büyük defterler çok hoşuma gider. Böyle içinde e, ne olursa olsun. E, ben de böyle bir defter yapmak istiyordum. Sürekli deneme yapıyordum ama içinde ne olacağını hiç karar veremiyordum. E, defterin dışı hiç güzel olmuyordu. E, o yüzden yapmıyordum. Sonra bir gün e, aklıma bir şey geldi. Böyle oralar böyle oynadığım bir oyun var, ninjalık oyunu.
Evet.
E, Orada böyle oyun oynarken aklıma böyle bir şey geldi, bir icat geldi. Eee, dedim ki bu çok güzel bir icat, bir yere yazayım dedim. Eee, bir tane defter aldım bakkaldan yazmak için. Böyle küçük ince bir defter sadece yazmak için. Eee, yazdım böyle hem resimledim. Bayağı hoşuma gitti. Çok güzel görünüyordu. Ben dedim bundan bir tane daha yapayım dedim. E, aklımda zaten vardı diğeri. İkincisini yaptım. Bu da güzel oldu. Sonra bir defter yapayım madem dedim. Hem e, böylece aklıma gelen icatları tutmuş olurum dedim.
Evet, çok güzel. Gerçekten hayallerin kaybolmamış oluyor ve e, belki ileride onları gerçekleştirme imkanın olacak, değil mi? Yani gerçekten fikirlerimiz çok önemli ve kıymetli oluyor. Benim de başıma bu geliyor. Yani mesela bir şey aklıma geliyor. Bakıyorum ki yapılmış. Demek ki fikirlerimiz gerçekten değerli ve bunları, bu fikirleri e, gerekli değeri vermeliyiz. Yani bunları gerçekten e, bir şekilde gerçekleştiremesek bile yani bunları bir kenara yazmalıyız, bir kenara kaydetmeliyiz. E, peki ne tür icatlar e, var senin icat defterinde?
İcatları genellikle aklıma gelene göre yapıyorum. Böyle e, icatlarım şey oluyor. Aklıma mesela e, bir şey geldi, hemen yapıyorum, yazıyorum. Genellikle böyle yapılamayan şeyler olabiliyor ya da yapılan şeyler oluyor ama fark etmiyor genellikle. Aklıma gelince direkt yazıyorsun.
Evet, gerçekten bu icat defteri e, senin önünde, senin e, yani düşünce ve fikirlerinin aslında bir yol haritası gibi oldu. Bana öyle geliyor. Ve hayallerini e, kağıda döktüğün, hayal ettiğin şeyleri kağıda döktüğün e, güzel bir e, alan gibi geliyor bana. Gerçekten çok güzel ve çok e, yani seni tebrik ediyorum böyle bir şey yaptığın için.
E, peki icat defterini ne sıklıkla tutuyorsun? Yani ne zamandır bu icat defterini tutmaya başladın?
Aslında bu defterin tutmanın bir sıklığı yoktur. Çünkü, eee, mesela sen dersin ki her gün iki tane icat yapmalıyım dersen ilk günlerde çok kolay olur. Böyle çünkü aklında çok fazla şey var. Ama gittikçe böyle aklında hiçbir şey olmadığı için tutamazsın.
Evet.
Eee, sırf da böyle her gün iki tane yazmak için boş boşuna böyle güzel olmayan icatlar yaparsın. Bu hem böyle defterin, eee, böyle yarısının kötü icatla dolmasını sağlar. Eee, hem de senin aklını kısıtlar, böyle düşüncelerini kısıtlar. Böyle kendini çok zorlarsın, bulamazsın. O yüzden, eee, bence sıklığı şöyle olmalı: Aklına geldiğinde yazılmalı, çok da zorlanmamalı.
Hani gerçekten çok iyi bir fikir bu. Yani bunu kesinlikle kaydetmeliyim dediğin zaman gerçekten hayal gücün e, o çalıştığı ve onu ifade etmek istediğin zaman gerçekten bu konuda çok haklısın. Bence de bu şekilde olmalı. E, peki e, bize icat defterinin içerisinden bir icat ya da istediğin birkaç icadı paylaşır mısın bizimle? Neler yapıyorsun merak ediyorum açıkçası.
Hı, tamam. Eee, mesela benim en sevdiğim animasyonu göstereyim size. Ay, animasyon diyorum. Eee, hemen burada. Eee, zaman parfümü. Zaman parfümü, eee, böyle benim beşinci altıncı icadım. Eee, bunu çok seviyorum. Eee, çünkü bu benim sanırım böyle, eee, hayali böyle yapılamayan bir icat. O yüzden çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir görüntüsü var.
Evet, bana gösterdin zaten onu gönderdin. Ben zaten ekran paylaşımında onu e, koyacağım oraya.
Tamam.
Peki nasıl bir e, zaman parfümü? Nasıl kullanıyoruz biz bunu?
Eee, zaman parfümü şöyle. Eee, sonra animasyonunu göstereceğim ama şimdi daha detaylı anlatayım. Eee, animasyon kısmını yapmadan önce, eee, ben bunu değiştirmiştim. Zaman parfümü ilk önce küçük, böyle hani cep saatleri olur ya, böyle cebinde taşırsın yuvarlak saatler. O boydaydı.
Hı hı.
Gayet basit bir saatti. Eee, bu saat şu işe yarıyordu. Eee, böyle içinde, eee, parfüm gibi bir sıvı vardı. Bu sıvıyı sıktığın zaman sıktığın nesneyi geleceğe veya geçmişe götürebiliyordun. Götürmek derken şöyle oluyordu. Bir elmaya sıktığımızda elmaya böyle geleceğe gidiyordu ve gittikçe çürüyordu. Eee, geçmişe giderken de böyle gittikçe böyle küçülmeye başlıyordu ve yok oluyordu. Bunun gibi böyle bir icattı ve içindeki fıs hakkın da parfümün böyle ortasında bir kum saati var.
Evet.
Bu kum saatinde ne kadar fıs hakkı kaldığını görebiliyorduk.
Ya gerçekten bu çok muhteşem bir icat. Yani bunu düşünüyorum da hani kullanma alanlarını. Mesela e, yani e, tabii ki genelde burada bence e, geçmişe doğru gitmek isteriz. Peki insanlar da kullanabiliyor mu bu parfümü? Yani mesela e, ben bu parfümü diyelim ki sıktım. E, yani bir beş yıl öncesine falan dönebiliyor muyum?
Ee, şimdi şöyle bir şey var. Parfümün, e, burada, e, şu anda defterde yok. E, onu animasyon kısmına ekledim. E, ama şöyle oluyor. Mesela parfümün, e, aslında yanında bir tuşu var. Bu sonradan eklenmiş bir şey. Bu tuşa bastığımızda, e, geleceğe veya geçmişe gidebiliyoruz. Önceden elma ile örnek vermiştim. Bu elma ne oluyordu? Geleceğe veya geçmişe olduğu yerde gidiyordu. Hani mesela ben iki bin yirmi yılındayım. iki bin yirmi yılında olan bir elmayı, e, sıktım parfümü, ne oldu elma? Çürüdü ama hala iki bin yirmi yılında. O yanında olan düğmeye bastığınız zaman da ise sıktığınız nesne iki bin yirmi yılından bin dokuz yüz doksan sekize veya, e, iki bin dört yüz kırk dokuz gibi yıllara gidebiliyordu.
O zaman bu bir ışınlama gibi bir şey yani Görkem, değil mi? Yani gerçekten o, o yıla o zaman ışınlanıyoruz yani, değil mi? Yani çünkü hani bizi buradan alıp e, aynı şekilde e, getiriyorsa bir yere, o zaman hani ışınlanma diyorlar ya, şu, şu yıla ışınlanıyorum, ışınlanma makinesine giriyorum.
Evet.
Sen bunun farklı bir versiyonunu üretmişsin gibi geldi bana. Zaman parfümü şeklinde bir parfüm sıkıyoruz ve istediğimiz yıla geri dönebiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir icat. Bu konuyla ilgili ben şunu biliyorum. Zaman makineleri e, yapılmaya başlanıyor. Bir yerden bir yere nesneyi gönderebiliyorlar şu anda teknolojik olarak. Ama o nesneyi geri döndürmede sadece problem var. Geri döndür, döndürürken e, o hücreleri bir araya toplayamıyorlar ve dağılıyor, parçalanıyor. Gerçekten senin de bu fikrin e, çok güzel. Yani e, tamamen e, hayal ürünü ve e, bence e, her şey hayal etmekle başlar. Gelecekte olabilir, neden olmasın diyorum. E, peki bize başka bahsetmek istediğin bir icadın varsa onu da alalım. Ondan sonra Görkem sadece bu icatları e, kaydetmekte kalmıyor. Bunların bir de animasyonunu yapıyor. E, bu icadından bahsederken animasyon kısmında da neden animasyonu yap, yapmaya ihtiyaç duydun? E, bunu da söylersen e, güzel bir şekilde programımızı oluşturmuş oluruz.
Animasyonu ben çok seviyordum. Böyle, e, hep böyle izlediğim yerlerde böyle çok hoşuma gidiyordu. Sonra ben animasyon uygulamaları aramaya başladım. Bazıları böyle hiç hoşuma gitmedi. Sonra bir uygulama buldum, Flipaclip diye. Onu kullanmaya başladım. Gerçek hoş, sade bir uygulamaydı. Ondan sonra beş saniyelik, yedi saniyelik animasyonlarla başladım. Ondan sonra gittikçe büyüttüm. Sonra bir yandan da icat defteri tutarken aklıma şu geldi. Ben animasyon yapıyorum. Ee, bu animasyonu ba-, o zaman bir şeye bağlayayım dedim. E, o yüzden icat defteriyle birleştirip icatlarımı animasyon şeklinde anlattım.
Yani ben senin bir tane animasyonunu seyrettim. Gerçekten o kadar yani o icadı canlandırıyorsun. O icadın nasıl kullanılacağını, ne işe yaradığını, oluşumunu, ne şekilde kullanacağını çok basit bir şekilde ama gerçekten çok e, güzel bir şekilde anlatıyorsun. Bunun için de seni e, tebrik ediyorum ayrıca. Peki Görkem, e, şimdi animasyonlu anlatımına geçmeden önce sana bir soru daha sormak istiyorum. Sence icatlar gerçekçi mi olmalı?
Eee, bunun cevabı hayır. Çünkü biz icatları sadece gerçekçi yaparsak eee, daha çok az icat yaparız. Çünkü aslında eee, icat defterinin yarısından fazlası gerçek olmayan icatlardan oluşuyor. Çünkü eee, aklımıza çok güzel icatlar geldiği için. Hatta örnek vereyim. Harry Potter çok büyülü bir dünyanın olduğu bir film. Hatta kitapları da var. Bu büyülü dünyada bir sürü sihirli nesne var.
Evet,
Asalar olsun, eee, sonra kum saatleri olsun, iksirler olsun, eee, zaman döndürücüleri olsun gibi bir sürü icat var. Eee, bu icatları aslında kim yapıyor? Grafik tasarımcılar. Bu grafik tasarımcı ne?
evet.
Böyle filmlerde veya dizilerde eee, bir senaryo veriyorlar onlara böyle bir nesne var diye. Onlar da bu nesneye uygun e, resmini çiziyorlar, nasıl amaçlandığını çiziyorlar. Aslında onlar da icat defteri gibi bir şey yapıyor. Bunları not alıyorlar ve hepsini deniyorlar taslak bir, taslak iki diye. En beğendiklerini se- e, seçiyorlar. Mesela siz gerçek bir icat yapmadınız. Bunu grafik tasarımcı olup paylaşabilirsiniz.
Evet, kesinlikle çok güzel anlattın. Yani e, filmin içerisinden örnekler vermen de olayı gerçekten çok güzel pekiştirdi. Gerçekten şunu söylüyorum, her şey hayal etmekle başlar. E, yine bu sözü burada kullanmak istiyorum. İnşallah bu hayallerin senin hayatını önüne açan, açacak şekilde karşına gelir. Bunların bazılarını gerçekleştirme olanağına da sahip olursun. Şimdi animasyonunu izleyelim bakalım.
Zaman parfümü. Yıllardır bilim insanlarının yapmaya çalıştığı şey artık var. Bu icat parfümden fazlası. Çünkü zamanı geri veya ileri götürebiliyor. Parfümde biri geçmişe, biri geleceğe olmak üzere iki tane ok var. Şimdi parfümün nasıl çalıştığını açıklayayım. Zaman parfümünü solmuş bir çiçeğe sıkın. Sonra parfümdeki geçmiş okuna basın ve ne kadar geçmişe gitmek istediğinizi söyleyin. Çiçek birden gençleşecek. Sonra tekrar sıkıp gelecek okuna basın ve ne kadar geleceğe gitmek istediğinizi söyleyin. Sonra çiçek solacak. Tabii geçmiş ve gelecek hakkı sınırlı. Sadece on fıs hakkınız var. Ne kadar fıs hakkınız olduğunu parfümdeki kum saatinden görebilirsiniz. Şimdi geçelim en muhteşem kısmına. Parfümün yanında bir buton var. Bu butona bastığınızda süper zaman adlı bir moda geçersiniz. Peki bu mod nedir? Açıklayayım. Süper zaman modu sadece bir fıs hakkına sahiptir. Bunun nedeni şu. Parfümün normal modunda biz geleceğe veya geçmişi ayağımıza getiriyorduk. Ama süper zaman moduyla biz geleceğe veya geçmişe gidebiliyoruz.
Örneğin süper zaman buzundayken parfümü kendinize sıkın. Sonra gelecek veya geçmiş okuna basın ve hangi zamana gitmek istediğinizi söyleyin. Bu sefer siz geleceğe veya geçmişe gideceksiniz. Tabii sonsuza kadar gelecek veya geçmişte kalmayacaksınız. Parfümdeki saatte gittiğiniz zamanda kalma süreniz gösteriliyor. Bu süre bittiğinde otomatikman normal zamanınıza geri dönüyorsunuz.
Görkem, animasyonu muhteşem. Bir kere anlatımın çok sade. Yani o e, zaman parfümünün nasıl kullanılacağını o kadar güzel anlatmışsın ki ve animasyonlamışsın ki yani gerçekten bu konuda e, güzel bir yeteneğin olduğunu düşünüyorum. E, animasyon da ayrıyeten bir e, iş, yani alan kolu. Hem animasyonu yapıyorsun hem bunu bu şekilde anlatma kabiliyetine sahipsin. E, bu senin için çok güzel bir şey, çok güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. İnşallah gelecekte bu yeteneğini değerlendirirsin. Son olarak e, e, animasyonla ilgili söylemek istediğin bir şey var mı ve arkadaşlarına ne tavsiyede bulunmak istersin?
Animasyonla ilgili e, söylemek istediğim ilk şey, e, animasyonu yapacaksanız e, küçük animasyonlarla başlayın. Eğer benim gibi icat animasyonları yapmak isterseniz e, bu icatları daha büyük yapın. Çünkü deftere yaptığınız zaman bir sayfa kullandığınız için e, çok şey yazamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Bir de resimlendirmeniz gerekiyor. Animasyon yaparken fark etmişsinizdir ki ben zaman parfümünü biraz değiştirdim. Daha çok şey yazdım. Böylece hem daha ayrıntılı oldu. E, icat defteri hakkında bir şey söylemem gerekirse e, açıkçası benim gibi hata yapmayıp iki sayfa yapabilirsiniz. Ama iki sayfada bazen yetmeyebilir. O yüzden iyice ayrıntılarını yazın. Onun dışında e, düşünün ve bitirin.
Yani gerçekten düşünecek, düşündükçe, yazdıkça, tasarladıkça insanın aklına yeni yeni fikirler e, geliyor.
O kısım.
Bir sayfayla başladın, artık iki sayfada yetmiyor. Belki üç sayfa, belki dört sayfa da yetmiyor. Hatta bunu animasyonla anlatıyorsun. Animasyonla aklına gelen şeyleri belki sayfalarca anlatabileceksin. İşte gerçekten geleceğe yönelik, geleceğe e, imza, gelecekte imzası olan kişiler bu kişilerden çıkacak bence. Hayal edenler, bu hayalini gerçeğe dönüştürenler. Şu andaki e, olduğumuz teknoloji çağında e, senin gibi öğrenciler çok önemli bizim için. Gerçekten hayata bakış açımızı değiştiriyorsun ve e, ülkemiz için çok önemli bir dersin bence Görkem. Çok teşekkür ediyorum sana arkadaşlarınla ve bizimle, bizimle animasyonlarını ve icatlarını paylaştığın için. E, kendine iyi bak diyorum.
Siz de hocam, görüşürüz.
Görüşmek üzere, hoşça kal.
Bay bay.